Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu turnuva vardı. Bir tane turnuva vardı. Sizinle önceki videodan şey oynuyorduk. Şimdi o videonun devamını getireceğiz. Takımımızda dur, bu benim takımım. Ben şu turnuvaya geleceğim. Bu da seçme takım. Kalede Ryan. Zaten bu üçlü de bayağı iyi de Gomez falan var. Şimdi Sörloth'u oynatırım. Nunez'i oynatırım. Ama Diaz kaldı. Diaz'ı oynatmam ben. Şimdiki şeyimiz Napoli. Adamlarda Lukaku var. Ya bayağı sıkıntılı.
The man, the line, and this is away side.
Şimdi maç başladı. Ofansif yapacağız her, her zamanki gibi.
Dribbles with the ball.
Arapası yetişemez.
Is this a goal?
Lan!
Oh, so close there. That was the first shot today. They'll hope they can do better later on.
Arkadaşlar bu arada kötü yorum atanları kanaldan kalıcı olarak banlıyorum.
He
Bir daha bu kanalın yüzünü göremezsiniz. Çünkü birkaç kişiyi banladım.
The rain really has been relentless.
Ve Ankara Gücülü diye bir taraftar var. Onunla yorumlarda kavga ettik. O bana böyle karıştı.
Could have been better.
Bayağı kötü edit yapıyorsun falan dedi. Zaten editlerim yeşil ekran. Çünkü CapCut paralı.
The goal is beckoning.
Oy.
Class finish. He drilled it low and hard into the bottom corner.
Son soktu. Bu arada size Tottenham'ı kazanıp Manchester United mı iddiasına girmiştik.
He's darting forward.
Dün zaten Tottenham kazandı.
Volleyed forward.
Ben Manchester United'ın kazanacağını düşünüyordum da Tottenham kazandı.
Caught out, and now he's through on goal.
Aşırt. Gol. Değil.
Laid out to defence.
Bu arada saat 2:43 geçiyor.
Garcia tackles.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Orta.
Meret with the ball.
Bu nasıl kaleci? Son 60 20'de 15 dakika önce.
Got that all wrong.
Arkadaşlar bu arada kanalda Yiğit diye birisi var.
Place
Onu moderatör yapacağım.
Now Lukaku.
Çünkü en saygılı kişi o.
And Guisa with the ball.
Lukaku. Politano.
It's opened up.
Gidiyor.
What a volley.
O.
Good save. It was heading goalwards.
Raya. El uzat.
So the whistle's gone. 1-0 so far. Just a single goal.
Arkadaşlar! Abim geldi.
Arkadaşlar, eğer Huzeyfe 10 like atmazsanız Huzeyfe ölecek.
Arkadaşlar!
Merhaba. Dediğim gibi. Evet, Huzeyfe'nin Huzeyfe'ye 10 like atmazsınız Huzeyfe ölür.
Aa!
Şimdi Huzeyfe dövme vakti. Niye 10 like atmadınız bakalım bebeler? Gel buraya.
Aa!
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar abim geldi. <laughs> Aa! Arkadaşlar.
Evet,
Arkadaşlar abim geldi. Arkadaşlar. İkinci yarıya başlıyoruz bu arada. Abim biraz canavardır her videoda olduğu gibi.
Remainder of the game.
Oha! Adamlar full.
Junior, great run. And his shot is blocked.
O top kornere çıkmalıydı. Hadi. Bu arada siz benim sesimi biraz değişik duyabiliyorsunuzdur. Allah, Napoli atakta.
Racing ahead.
Lan gerizekalılar biraz koşun.
A golden chance. It's a stop by Raya.
Onun son gidiyor.
Driving forward.
Vinicius. He's miles offside.
Gol. Ya ne offside ya?
That's nicely played.
Kaydı. Ya.
Politano with the ball. He's got the ball and he's in full sprint. Oh, that's a poor pass.
Saat de geç olmuş. 5'e 5 geçiyor.
Players are warming up on the touchline. Is it time for a change? They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure. Will it go in?
Ah. Lan.
They've squared the game.
Ya. Raya onu nasıl yedin?
Anyone which way this one will go now.
Öyle gol mü yenir Raya ya?
They're moving the ball about so well. He's read that one absolutely perfectly. All square here. Will either team snatch the win? He misjudged the pass. And he's one-on-one with the keeper.
Ya hep offside oluyor. Dakika olmuş 81.
Spinazzola. That pass could have been better.
Bir kere Vini ile üst üste direkler vurmuştum ama o videoyu size çekememiştim maalesef. O anı size gösterseydim eminim hayatınız <laughs> kayabilirdi de.
Won the ball.
Hadi.
Son Heung-min. Is this a...
Gol.
Oh, how unlucky.
Hayır.
It's great determination.
O gole çok ihtiyacımız vardı.
What a chance. It's in the way of the header.
Dakika olmuş 90 ya. Artı 2 geldi. Yes.
Politano with the ball.
En fazla artı 3 ya.
And that foul warrants the first booking of...
Ya oradan direkt olmasaydım en azından berabere kaldık da. Gizli oyuncu var. Yes! Gizli oyuncu alabiliyorum. Arkadaşlar ben şu an bakmayacağım gizli oyuncuya. Kim çıktı? <clears throat> Bakmıyorum şu an. Şu an hangi ülke olduğunu da bilmiyorum. Şu an hangi şey olduğunu da bilmiyorum.
What a transfer.
Kim çıktı? De Jong çıktı.
Frenkie de Jong.
İmzalandı. Gerçek kadroda da yer almasını istiyorum ben. De Jong.
De Jong'u ben nereye koysam onu bilmiyorum da. Dur bir. De Jong çıktı. Ben Robinson'u satmam. Davinson'u da satmam da. Gökgers'le dur, Gökgers de 80. Ben De Jong vallahi Gökgers'e sattım. Biraz da şu benim ligimden oynayalım. Şu an lige daha yeni başladık. Bir anda 8. sıraya düştüm. Bak her şey sıfır arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an bir bile yok. Direkt sıfır ve bana göre dünyanın en kötü takımı şu Coventry takımı. Şimdi De Jong ilk maçını oynayacak. Bakalım ne yapacak.
And the home away team formation.
Belki Messi'yi de geçebilir. Belli olmaz. De Jong iyi oyuncu mu, iyi değil mi? Ben ona bakacağım. Allah.
Szoboszlai with the ball. It's hit the post.
Oh!
He's done it.
Adam ilk golünü atar atmaz attı.
Scores on his debut. Great goal.
Adamın şutları o kadar iyi. İlk direkt vurdum. Direkten döndü. Sonra gol oldu. Adam yıldızlaşmaya başlayabilir.
Defender in possession.
Böyle Messi'den daha yükseklik bekliyorum.
He's darting forward. He's got the ball and is in full sprint. What ability.
Oy. Hadi.
De Jong drives forward. The defence were caught out and now he's through on goal.
<clears throat>
Well, they needed to get that one away and they have.
Kırmızı. Bence de.
The referee's looking elevated. It is
Bir daha kötü yorum atarsanız
that
şu an yapmayanları da değil herkesi kanaldan banlarım.
determined challenge there.
Yani herkesi. O yüzden kötü yorum atmayın.
Sanchez tackles.
Sanki kötü yorum atacaksınız. Atarsanız bile ne olacak ki sanki? He, atacaksınız, ne olacak? Sanki bir şey değişecek.
No messing about there. Clean finish.
Oo, o nasıl gol oldu ya?
And it's anyone's guess which way this one will go now.
Ben o De Jong'u çok beğendim. Adamın şutları o kadar isabetli ki.
Passing.
Messi topuk basıp
Regains possession.
Hadi.
The fans are on their feet. And Messi scores.
O Messi yine attı. Messi hep atıyor zaten.
Look at the confidence that's given him.
Bunu kabullemek lazım.
And the team. Can they hold on to the lead?
Messi zaten benim takımımda en iyi oynayan ikinci oyuncu. Çünkü 90'lık bir tane oyuncu var.
He misjudged the pass.
O daha iyi.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Lan adam aşırtamıyor topu.
Diving save.
Dakika olmuş 41.
Oh, that's a poor pass.
Rovaşata.
He's racing ahead with the ball. And the shot has gone wide.
Ah, o nasıl olmadı ya?
And that's a midway.
Şimdi reklama yakalandık yine. Bu uygulamada reklam olmazdı da. Oluyormuş. Bu kim oğlum? Ben o kim daha tanımıyorum bile. O gol nasıl oldu? İki kez direkten döndü o top.
Lovely passing here. And he's one-on-one with the keeper. Oh, there's no stopping that.
O adam yine attı.
A brace on his debut.
İlk ikinci yarıya başlar başlamaz yine attı.
What a way to mark his arrival.
Katkısı 2 gol atmış. Oynayış performansı 8.2.
Tchouameni tackles.
Tchouameni de mi katılacak?
Well, he's shown his skill.
Tchouameni katılmadı.
Will he go for glory?
Onu tabii kurtarır. Onu ninem de kurtarır. Bu arada İsmail Kargı'yı ben moderatörden şey yaptım.
Misplaced pass.
Artık o özel şey değil.
They're moving the ball around so well.
Başkasını yapacağım. Lamine Yamal.
Shoots. Oh, that's just off target.
Oo. Maç skoru 3-1.
The manager is bringing two players on.
<clears throat> Nardi diye bir tane kaleci var. O kim ben de bilmiyorum.
Vicious pass.
Lan lan.
The opposition are still trying to get back into the game. A great move. He's clean through. Surely a goal is coming. He's got control of the ball.
Geliyorlar.
What a chance!
Yes! Davinson! Adamsın Davinson.
Surely now.
Orta kafa.
Bullet header there.
Gol.
No chance for the keeper. He's scored a brace.
Adam ağları havalandırdı resmen. Çağrı diye bir oyuncu.
Fans are optimistic. They think they have 3 points in the bag.
Oğlum Çağrı bize hat-trick yapar lan.
He steps up to steal the ball.
O kadar iyi oyuncu.
Careless pass there.
Allah, top Messi'de.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Dön.
And it's opened up here.
El.
Completed the pass.
Heh, o Çağrı bize hat-trick mi yapacak?
Is that a professional foul?
Biz onu hat-trick yaparız.
The last man took him out. He could be given his The second yellow.
Vaden deven kırmızı kart.
They're down to 10 men. Can they get the job done? We're approaching the end of the game.
Lan.
They're so nearly there.
Aa, Çağrı mi attı yine?
Unleashes the shot.
Dunne diye bir oyuncu atmış. Degajı hızlı kullanacağım.
He's read that one absolutely perfectly. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Geri oynadı gerizekalı.
He loves to run with the ball.
O maç bir 3-3 bitsin. Bu takımı ne yapıyorum ben?
Fantastic.
Yes. Yendik.
He's put in.
Maçın oyuncusu De Jong.
Player of the match.
De Jong çok iyi oynadı. Davinson'un da iyi anları vardı. Jokers, ben seni hiç oynatmayacağım. Boşuna ağlama. 6. sıraya yükselmişiz. Diğer videoda da zaten şey yapmıştık. Bu oyunu ben yapmayacağım. Ben bu oyundan devam edelim. Atletik Bilbao geldi. <clears throat> Bu maç iyi oynamak istiyorum.
Teams going head to head. It's a 4
Çünkü bayağı zor bir maç olacak.
version of the 4-5-1. Three forward midfielders supporting the lone striker.
Ofansif yap.
Oh, that pass could have been.
Maçın ikinci dakikasında taç oldu.
Oh, well intercepted.
Rovaşata akrep vuruş. Rovaşata dedim, akrep vuruşu çekti. Lan bunlar nasıl oynuyor?
That's good.
Vur.
Kanji wins it.
Oy. Top çıkmadı. Oo. İki kişiyi geçti.
Vinicius Junior, great run.
Vini ne yapıyorsun Vini?
Can he finish it?
Vini ne yaptın Vini? Vini ne yaptın Vini? O ne? Nasıl geçtin adamları Vini? Orta geldi.
Let's take a look at it.
İki kişiyi birden geçmiş.
Teamwork set up that goal.
Bir de kaleciyi küçümsedi.
Great dribbling.
Kaleci küçümsemesi de Williams gidiyor.
He's got the ball and is in full sprint.
O nasıl top sürme?
Judged the pass.
Öyle top sürme mi olur?
What an opportunity!
<laughs> Geri oynadı.
A misplaced pass.
Bunların hepsi geri oynuyor.
They're
Geri oynamasalar o golü atacaklardı.
He got that all wrong.
Hepsi geri oynuyor.
Iñaki Williams.
Williams da oyuncu kimdi?
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Ha, Kounde ya da Akanji. Bence Kounde. O nasıl kafa?
Well wide of the margin.
Vini koş.
That's great determination. Vinicius Junior.
Uzaklardan üst direk.
Off the woodwork.
Üst direk, üst direk.
So
Maçın net oyuncusu Vini.
regains possession.
Ya ne kaleci vuruşu ya.
Kicked outfield.
Adama. Sen adam değilsin.
He slipped for the ball, but missed. Williams in possession on the move.
Hah, Williams da yaptı. Kardeşi de yaptı.
Played out to defence. Iñaki Williams. Sancet brings it forward.
Uy.
Oh, good save by the goalkeeper.
Lan!
Oh, he's got it all wrong there. A bad own goal. You've got to feel sorry for the player there.
Zaten yenince sıkıntı yok. Dünyanın en kötü kale.
Well, the talking point at half-time will certainly be that bizarre own goal. The manager won't be pleased with him.
O top girdi mi? Maçı kesinlikle terk etmeyeceğim.
Things are so close. Can this second half result in one team
Hadi. Hadi Vini'ye ver. Vini.
game? And the strikers
Yine füze mi geliyor?
his sights. Oh, that's just off target.
Füze yerden gitti füze. Bu nasıl bir füze? Bu arada sesim çok çıkmıyor her videoda o ki olduğu gibi. Bu arada hatırlatayım yine kötü yorum atmayın. Yoksa çok fena olur. Oy.
It's a cynical foul.
Crowd are jeering the player. Oh, we can't have any complaints there.
Kounde geçit vermedi adama.
It's a yellow card.
Buradan atamazlar zaten. O nasıl vuruş?
It's an easy call. It's a goal kick.
Bizim takımdaki şeyler olsaydı Grimaldo sakat.
Player seems in pain. Let's hope he's not too badly injured. A long kick from the goalkeeper.
Oy, o nasıl rövaşata? Maç hala 1-1.
Poor attempt to win the ball. He clears the ball to safety. That pass could have been better. Two players are coming on. They're shaking things up.
Williams CR'nin yanına kim geliyor?
Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change?
Bu maç yorucu maç.
This game could go either way, but there's still chances to take the lead. What a chance! Great reflexes from the keeper.
Bu Kraya özür diliyor.
Saliba with a tackle. Good distribution. A misplaced pass.
O falsolu gitti.
Passing the ball really well.
Hadi.
A great move. He's clean through. Surely a goal is... There it is.
2-1.
Goal.
Maçın oyuncusu Vini.
His second goal.
Net Vini. Net maçın oyuncusu Vini. Net Vini. Net net.
Got that all wrong. Careless pass there.
Vini'ye ver.
They've made the breakthrough.
Vini atar. Vini atar.
Here's a fantastic chance to score. He showed a bit too much to the opposition there.
Oha faul. Vini.
Surely now. This is a physical... It's in.
Gol 3-1.
The game is surely wrapped up now.
Yes.
Well, that shot was perfectly placed.
Alexander Sörloth atmış.
What a finish. The manager will be delighted with his performance.
Bir de orada kendi kalesine atmasa daha iyi maç olacaktı.
Passed around. That pass could have been better.
Bizim takımdaki herkes sakatlanıyor.
He failed to connect with that tackle.
Bu sakatlandı. Diğeri sakatlandı.
Son driving forward. They're struggling to string their passes together.
Koş. Artı 3 geldi. Daha var. 3-1 kazandık. Ben seçme takım şeyi oynamayacağım. Direkt Dream League oynayacağım. Dream League daha eğlenceli.
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
12-20 benimki 48 ağlasın.
The home team have been a bit 5-2-3 is being used today.
Bu hangi ülkeli olduğu belli değil.
It allows them to defend deeply and spring a ruthless counter-attack. He misjudged the pass. Oh, and dispossessed there. Definite offside there, no question at all.
Olsun.
A long distance pass. Lamine Yamal. Darmian, great tackle. Strand Larsen dribbles the ball.
Ne?
A great move, he's clean through. Surely a goal is coming. And it's there. Look at the confidence that's given him and the team. Can they hold on to the lead? Let's take another look at that.
Çok kötü. Çok ama çok kötü.
Lothar Matthäus. They're struggling to string their passes together. Good defending. Oh, well intercepted. A misplaced pass. A careless pass there.
Çıkıyorum ben. Çıkıyorum. Biraz sizlerle antrenmanda eğlence yapalım. Serbest vuruş. Messi değil tabii. Marquinhos. Adam bir de sağ ayaklı. O kadar şükredin yani. Vur. Bu adam böyle o kadar ayaksız sanmayın. Adamın şutları o kadar isabetli ki bütün şutları direkten ya da üst direkten dönüyor. Siz şimdi bekleyin, bu adam biraz şey açacak. Şu an şutları biraz kötü olabilir. Lan! Arkadaşlar dedim size. Şutları çok isabetli. Oh. Gol. Şimdi adam şey açtı. Orta. Nereye attığı belli değil. Oraya. Oh.
10 nasıl yedi Ederson ya? Bir falsolu İlker atmadı. Ah. Ah. Ben aslında şuta çalışmıyorum. Kalecinin Ederson iyi olmasına bakıyorum. İyi mi? Önceki şutlara göre iyiydi. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar. Ben burada videonun sonuna geliyorum. Görüşürüz. Bay bay.